Türkiye'nin en başarılı kadın oyuncularından Demet Akbağ yıllardır sinemada ve ekranda keyifle izleniyor ve harika oyunculuğuyla bize ışık oluyor. İşte Demet Akbağ'ın kariyer yolculuğu.
O Lütfiye, o Feriştah, o Sıtiyana.
Kolay gelsin istiyor.
Ve kafandaki nedir?
Göz içindir.
Hanım nerede?
Ne nerede?
Vizontele nerede?
O Hate Ana, o Sevdalık Adalet, o Firuzane.
Sahnem iyidir yani, evet öyle söylerler.
İlk hangi filmde oynadı? Nasıl ünlü oldu?
Geçmiş olsun Hatice Hanım.
Perihan abla, bir demet tiyatro ve Vizontele'ye ulaşan kariyerinde hangi rollerde oynadı?
Demek bizim telefon sapığı zannettiğimiz hırsızmış öyle.
Ya arıyor, evde yoksan damlıyor.
Hülya Avşar'ın oynayacağı hangi rol son anda onun oldu?
Telefonda teklif geldiğinde ne oldu dedim. Benim bildiğim kadarıyla Hülya oynuyordu bu rolü.
Yıllardır değişmeyen fiziğinin sırrı ne?
Diyet olarak dikkat etmiyorum.
Türkiye'nin en yetenekli kadınlarından Demet Akbağ'ın portresi geliyor.
O cüce olan neydi adı?
Cüce değildi. Kısaydı.
1986 ilk filmi Davacı, ilk dizisi Perihan Abla. 1980'lerin başında tiyatroyla oyunculuğa başlayan Demet Akbağ efsanesinin başladığı yıl 1986 oldu. İlk filmi Davacı'da çok küçük bir rolle sinemada yer aldı.
Bunun gelmiş.
Ne yapacağız enişte?
80'lerin efsane dizisi Perihan Abla'da da rol aldı Demet Akbağ. Türkiye onun yeteneğini bu diziyle gördü.
Evet hanımefendi, önce sizi tanıyalım.
1960 yılında İstanbul'da doğdum. Yalana bak. İlk ve orta liseyi birincilikle bitirdikten sonra yurt dışında yüksek tahsilimi yapıp diplomamı ve kocamı alıp İstanbul'a geldim. Yarışmacı ikiliye bol şanslar diliyorum.
1987'de ilginç bir filmde küçük bir rolü vardı. Müjdat Gezen'in uzaylı filmi Homoti'de eczacı kadın rolündeydi Demet Akbağ.
Geçmiş olsun Hatice Hanım.
Yo, valla ben bunu hak ettim ama.
Yok canım.
Ya hak ettim. Yok canım deme çünkü.
Yok yok, estağfurullah.
Ya hak ettim, hak ettim ben bunu. Hak ettim. Hak etmedin deme, vallahi hak ettim.
Estağfurullah, yok.
Çünkü çok konuşuyor, o çok konuşuyor. O konuşunca ben de artık dayanamıyorum ona bir cevap. Vah kafama vurdu mu sandığı vallahi. Felem şaştı, ne olduğunu anlamadım. Ben böyle ulan o konuşmasa vallahi konuşuyorum. Sinirim bozuluyor konuşunca.
Tamam, tabii tabii.
O konuşuyor, ben konuşuyorum.
1989 Zeki Müren'in Bilmecesi ve hızla yükselen Demet Akbağ. Tek kanallı dönemde Demet Akbağ'la Zeki Müren'in ekrandaki sohbeti tüm Türkiye'de gülümsemeyle izlendi. Zeki Müren'in ona sorduğu bilmece zamanın en güzel eğlencelerinden biriydi.
Yazıyoruz.
10.
Evet, yazdık.
Yazdık mı canım? Onu da buraya yazıyoruz.
Ha, onu alta yazdık. Alt alta topluyorsunuz.
Evet, aferin. Buraya da şöyle bir 30 yazdık.
Tamam, o da öyle ortaya.
Evet, şöylece bir
Ne oldu öyle?
yarım elips çizdik. İşte size 100 çıktı.
Aa! Aa, surat çıktı.
Yine o yıllarda Ferhan Şensoy'la oynadığı Varsayalım İsmail dizisinde görmüştük Demet Akbağ.
Kim bu Avarel İsmail?
Kim olacak canım? Daltonların en uzunu.
E sen nereden tanıyorsun peki?
Red Kit'ten.
Rekkit kim?
Daltonların belalısı.
Daltonlar kim?
Sıkarsın ama kontes.
1993'te Türk sinemasının en absürt filmlerinden Tersine Dünya filminde Bitirim Leyla karakteriyle Beyaz Perde'de yer aldı.
Sana eyvallahım var abla.
Öyleyse çek git evine, bir daha da karşıma çıkma.
1995 Bir Demet Tiyatro ve bir efsanenin başlangıcı. Demet Akbağ kariyerindeki en büyük adımı 1995 yılında Bir Demet Tiyatro'yla attı.
Fıdıl evi terk ediyor. Fıdıl fıdıl fıdıl.
Niçin terk edecekmiş kocam evi?
Sevaba girmek için.
Yılmaz Erdoğan'ın kaleme aldığı televizyon tiyatrosunun ilk örneğinde birden çok karaktere hayat verdi Demet Akbağ. En bilinen karakteri Lütfiye Çıtır'dı.
Fodul kesin kafayı yedi. Lütfiye bacımla ne yapsın ona uyuyor işte.
Tevekkeli benim bir sürü gömleğim ondan kayıp demek.
Tevekkeli tevekkeli benim de kayıp.
Bir Demet Tiyatro'nun en akılda kalıcı karakterlerinden biri olan Feriştah Yenge'de de onun imzası vardı.
Ne olduğunu sen daha iyi bilirsin Mükremin. Kakalaklarla düşüp kalkan sensin.
Kakalak mı? O nedir öyle?
Hamam böceği. Daha ziyade rutubetli ortamlarda yaşayan kara böceğin tekidir.
Feriştah yenge bileydik yanımızda dekoderimizi getirirdik. Türkçe konuş da anlayalım. Ne diyorsun?
Mükremin, sana Vesile teyzenin yeğenini istiyorlarmış. Aslı var mı?
Yine Bir Demet Tiyatro'da Züleyha karakteriyle çok sevildi.
Hoş geldin Saldıray abi.
Merhaba. Ya katiyen sana layık değil ama ne çiçek işte, fazla bir şey beklememek lazım.
Sağ ol abi, ne zahmet ettin.
Demek evin bura ha?
Fakirhane diyelim be abi.
Ne olacak canım? Ferah bir yatak odası olduktan sonra.
Nasıl abi?
O yıllarda konuk olduğu Hülya Avşar Show'da Yılmaz Erdoğan'daki Mükrem'in çıtır potansiyelini de Demet Akbağ'ın keşfettiğini öğrendik.
İtiraf ediyoruz burada. Diziyi ilk yazıp böyle bir 15-20 sayfa getirdiğinde Yılmaz herhalde bu Mükremin abi de sensin dedim.
Evet, Mükremin'i benim oynamamın nedeni aslında Demet'tir hakikaten.
Bilmem nasıl diyorsun dedi. Benim yani ben seçtim onu.
O programda bir Demet tiyatroda Züleyha karakteriyle meşhur olan şarkısını da seslendirdi Demet Akbağ.
Bırak gitsin, bitsin artık, götürsün mektupları. Bırak gitsin, bitsin artık, götürsün hediyeleri. Bırak gitsin, bitsin kavga. Ayırın kavga yapanları, ayırın, ayırın kavga yapanları. <laughs>
2000 Vizontele Efsanesi ve Sıt Yana. Türk sinemasının ikinci döneminin çıkış filmi olarak bilinen Vizontele, 2000 yılında çekildiğinde başrollerden biri de Demet Akbağ oldu.
Kolay gelsin istiyor.
Ve kafamdaki nedir?
Göz içindir. Hanım nerede?
Ne nerede?
Vizontele nerede?
Filmde canlandırdığı Sıt Yana rolüyle zor rollerin altından nasıl kalkıldığını gösterdi herkese Demet Akbağ.
Nereden aldınız bu karpuzu?
Nereden aldıysak aldık, hesap mı vereceğiz?
Çaldınız mı ulan yoksa? Ha? Şimdi de hırsızlığa mı başladınız belediye reisinin ailesi olarak?
2003 yılında Vizontele'nin devam filmi Vizontele Tuuba'da da rol aldı ve yine oyunculuğunu gösterdi herkese. Neredesin Firuze? Organize işler ve fırtına gibi esilen yıllar. O artık Türkiye'nin en ünlü kadın komedyeniydi. Birbiri ardına filmler geldi. Özcan Deniz'in başrolünde oynadığı Neredesin Firuze'de filme ismini veren Firuze'ydi.
Yağmur yaş demeden yollara düştü. İçim ürperiyor ya evde yoksa.
Yine Yılmaz Erdoğan tarafından yazılan Organize İşler'de de izledik Demet Akbağ.
Ne yakışmıyor?
Bazı meslekler.
Benim söylediğimden o anlam mı çıkıyor?
Zorlarsan çıkar.
Hanımefendi, bu araca el koymak zorundayız. Neden? Çünkü çalıntı.
Sinemada fırtınalar estirirken partneri Yılmaz Erdoğan'la tiyatro sahnelerinde de kapalı gişe oynuyordu. Haybeden gerçeküstü aşk oyunuyla.
Kafede sen varsın. Bir de sen. Evet, iki yaşlı Japon erkek. Bir de Nikol. Ve Nikol geldi sana, hadi dedi. Ne yaparsın?
Bir kere sakin ol derim.
Sonradan sinemaya da uyarlanan bu oyunla uzun bir dönem herkesi güldürdü bu ikili.
Cüce değildi. Kısaydı. Ya tamam, çok kısaydı. Takiyettin.
Takiyettin. Lan o kadar kısa adamın ismi niye bu kadar uzun ki? Uzun göstersin diye dikine çizgili isim koymuş. Takiyettin.
Sinemada O Çocukları, ekranda Elveda Rumeli Yılları. Kariyerinin hiçbir dönemini boş geçirmeyen Demet Akbağ, oyunculuk performansını ekrana Elveda Rumeli dizisiyle taşıdı.
Beğendiniz mi bebekleri?
Beğendik.
Ha. Ananız kuyumcu Mehmet Efendi ile evleneydi, bu evde olacak idi bebekle.
Öyle mi?
Öyle. Ananızı çok beğenidi. Çok isteydi evlensinler. Sonra o sütçü babanız çıktı. Bağırdı sütçü, sütçü dolaştı evin etrafında. Öyle aldı ananızı.
Hey, abla, ne anlatırsın kızçilere?
Aynı dönemde O Çocukları filminde Özgü Namal'la birlikte başrol oynuyordu.
Bak kızım, ben bunun anasına yemin ettim. İtalya'ya gidene kadar ben izin vermeden kimse alıp götüremez onu bu evden. Ama burası... Seni de madem anası yollamış, bu evin insanısın, otur ekmeğini ye. Anladın mı?
O Çocukları filminde başrolü Hülya Avşar'dan almıştı.
Telefonda teklif geldiğinde ne oldu dedim. Benim bildiğim kadarıyla Hülya oynuyordu bu rolü. Karşılıklı anlaşılamadığını biliyorum sadece.
Ata Demirer'le Eyvah Eyvah ve Firuzan'ı. Bir efsaneden bir başka efsaneye geçmek her yiğidin harcı değildir ama Demet Akbağ için çocuk oyuncağı. 2011'de Firuzen efsanesiyle tanıştı Türkiye.
Gitti elbise.
Yapıştırsak?
Al, yapıştırdım.
Ne yapıyorsun be?
Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran, geriye kalan ardından.
Ata Demirer'in kendi yazdığı ilk filmi olan Eyvah Eyvah'ta bir bar şarkıcısı olan Firuzan karakteriyle fırtınalar estirdi Demet Akbağ.
Star oldun, bizi unuttun Firuzan Hanım.
Bana bir adım yaklaş, ben sana Jennifer Lopez olduk geyiklerin madem. Parası yok yiyelim badem. Ah, şimdi buldum.
Film o kadar sevildi ki ikincisi hemen bir sonraki yıl çekildi. Demet Akbağ yine harikalar yarattı ikinci filmde de.
Yandan Halimem yandan, seviyorum seni candan, seviyorsan candan, boşan gel kocandan.
Boş durmadı ve bir film daha yaptı o yıllarda. Kurtuluş Son Durak adlı kadın filminde söylediği Ermenice şarkıyla da çok ses getirmişti Akbağ.
Ağavnin doktorin yatak kıpıre, ağavnin doktorin yatak kıpıre, doktorin ağavnin harçlık kıtsık.
Hükümet Kadın ve Hate Ana. Vizontele'de ispatladığı Güneydoğulu kadın performansını bu kez Hükümet Kadın serisinde gösterecekti Demet Akbağ. Kadın belediye reisi Hate Ana olarak geçti kamera karşısına.
Başkan babaanne.
Ulan hangi adalete, hangi hukuka sığıyor sizin bu yaptığınız he?
Bismillahirrahmanirrahim.
Belediyemiz sizi bekliyor. Buyurun Başkan Bey Hanım.
Belediyeye gitmiyoruz İkram.
El attığı her işte yakaladığı başarıyı bir kez daha kanıtladı ve Hükümet Kadın'da tıpkı Eyvah Eyvah gibi ikincisi için sadece bir yıl bekledi.
Ha aha, bu çok güzeldir. Fakat sende durmadı. Sırıt bakayım. Sırıtma. Yok ya, olmuyor. Tüh malamine. Şahtı şahbaz oldu.
Türk gişe tarihinin en çok izlenen kadınının durmaya niyeti yoktu. Eyvah Eyvah 3 geldi hemen bu filmlerin ardından ve Demet Akbağ yine çok izlendi.
Bayram ne getirsin baba sana?
Ne getirsin oğlum baba sana pavyondan ha yavrum?
Ekranda ve sinemada her yıl bir bomba. 2013 yılında Show TV ekranlarında yayınlanmaya başlayan dizisi Sevdalık'ta bu kez bir Karadeniz kadınıydı Demet Akbağ.
Çekil yolumdan da.
Haklısın. Seninle vakit kaybedeceğime dediğini yaparım daha iyidir.
Tabii. Hemen kaçıp gitmek tabiatımdır zaten.
Aynı dönemde bu kez Nuri Bilge Ceylan'ın Kış Uykusu filminde başrolde yer aldı ünlü oyuncu.
Annesinin babasının mezarı önünde tek bir damla gözyaşı dökmemiş. Hatta bir gün bile mezarlarını ziyaret etmemiş birinin maneviyattan bahsetmesini samimi bulmuyorum ben.
Ağlamanın senin bilmediğin başka yolları da var Necla Hanım.
Sinema onu seviyor, o da izleyiciyi seviyordu. 2016'da Ata Demirer'le Niyazi Gül Dört Nala filmini yaptı.
Bitti. Bu ilişki tamamen bitti Rıza Kabakos. Seni ve düşük profilli sosyal çevreni istemiyorum hayatımda.
Beni yalvartmak mı istiyorsun Sultan?
Yine aynı yıl Çağan Irmak'ın yönettiği Nadide Hayat filminde başroldeydi.
Başkaları için yaşadım.
Geriye ne kadar ömrüm kaldı bilmiyorum. Belki 40 yıl, belki bir gün. Geriye kalan hayat benim ve artık ben nasıl istiyorsam öyle geçecek. Ben bu gemiden mutlu ineceğim.
Ünlüleri şakaladı. Çok aramızdayla yine çok şaşırttı. Türkiye onu dizilerle ve filmlerle tanıdı. Ama Demet Akbağ ekranda da çok farklı bir formata imza attı. Çok aramızda da ünlüleri şakaladı.
Olaylar tamamı şaka.
Ha sen de varsın işin içinde.
Bunların hepsi birer şaka. Hepsi birer şaka.
Show TV'de yayınlanan Çok Aramızda da ünlülere yaptığı orijinal şakalarla çok sevilen Demet Akbağ ve ekibi büyük ilgi görmüştü. 2019 yılında hayatının acısını yaşadı. Biz onu Demet Akbağ olarak tanıdık. Aslında soyadı İbar olan Akbağ'ın soyadı ilk evliliğini yaptığı ve 3 yıl evli kaldığı İskender Akbağ'dan yadigar. Demet Akbağ ikinci evliliğini mimar Saim Arpat'la 1986 yılında yaptı. Bu evlilik 8 ay sürdü.
Sen sevda mısın yoksa?
Üçüncü evliliğini 1999 yılında Zafer Çika ile yaptı Demet Akbağ. Bu evlilikten 2000 yılında oğlu Ali'yi kucağına aldı.
Yaşanmamışlık sanki gözünde beni.
Büyük bir aşktı Zafer Çika ile yaşadığı. Onları ancak ölüm ayırabilirdi ve öyle oldu. 2019 yılında Zafer Çika geçirdiği trafik kazasıyla hayata gözlerini yumdu. Tüm karakterlerini Show TV'nin dizisinde ardı ardına canlandırdı. 2016 yılında Show TV ekranlarında yayınlanan Analı Oğullu dizisinin bir bölümüne konuk oyuncu olarak katılan Demet Akbağ, oynadığı tüm karakterleri tek sahnede birleştirmişti.
İsmim Hate. H ile yazılıyor.
Ya ablam vallahi bana çok tanıdık gelmişsiniz ha. Ya ben sizi daha önce yazmış olabilir miyim?
Hate Ana'dan sonra Firuzan'a geçiş yapmıştı.
Bana herkes yazar Manti. Olabilir vallahi. Yazana değil yazdırana bakacaksın artık. Yoksa yazsan ne yazar? Yazmasan gönül yazar. <laughs> Ay, ay güzelmiş vallahi. Not alayım ben bunu bir yere, sahnede bir yerde patlatıveririm. Güzelmiş bu. İçimden çıkıverdi birden, improvizyonel. Muhasır. Pardon? Muhasır medeniyet seviyesine çıktım, inemiyorum canım. Ay! Bir şakalar bir şakalar ben bugün. İyi geldi bana burası. <laughs>
Oradan da Sevdalık Adalet'e.
Adalet Pansiyon. Çamlıhemşin'de Şen Yuva'da beklerim bir gün.
Şey dedi, muhlama istedi benden. Lahana sarması istedi. Yaptım, yedi. Bir de böyle yemekten anlar mıymış, çok bilir miymiş, neymiş öyle bir şey.
Aa, gurme mi?
Ha gurme gurme ha. Hani diyorlar ya sonradan gurme.
Oyunculuk şovunu Feriştah ve Lütfiye ile süslüyordu Demet Akbağ.
Narin, hassas ve kaymak tabakalı bedenime bir suikast düzenlemeyi. Bazı gecelerde ham maddesi kıymık ve odundan oluşan eşim Numan fotosentez yaparak nefes aldığından odunluktaki oksijen bitiyor, bana karbondioksit kalıyordu. İşte böyle nefes alamadığım zamanlarda tek ve yegane tutkum olan Mikremi'nin edeleli kollarıyla beni sarıp suni teneffüs yaptırmasını bekliyordum. Fakat Mikrem'in blok derste olduğundan gelmiyordu. Gelemiyordu, gelemiyordu. Delilikle dahilik arasında çok ince bir çizgi vardır. Deli olduğuma karar verdiğinize göre çizgi hakemi siz olmalısınız. Ama dikkat edin, gol olabilmesi için topun tamamının çizgiyi geçmiş olması gerekir. Sonra ofsayta düşen siz olmayın.
Yıllar sonra tiyatro sahnelerine geri döndüğü oyun olan Aydınlık Evler oyunu çok beğenildi. Farklı projelerde yer almayı çok seven Demet Akbağ'ın son televizyon projesi Show TV ekranlarında yayınlanan Güldürme Beni'ydi.
Ama yeni katılan arkadaşlar var aramıza. Üstelik de iki kişiler. Takım formatını bu hafta oturttuğumuz için hakikaten hiçbirinize kıyamadım. Çünkü çok da dengeliydi. Bence bireysel performanslar da güzeldi ama siz inatçılık yaptınız ve asla gülmediniz.
Sandık Kokusu'ndaki Filiz rolüyle ekranda devleşti. Demet Akbağ'ın Sandık Kokusu'nda canlandırdığı Filiz rolü de unutulmaz karakterleri arasına şimdiden girdi.
Vallahi bu kadar üzgünse Karsu'nun canını sıkmayacak, bu kadar eziyet etmeyecek. Baksana şu halimize. Lale Allah aşkına olacak iş mi bu yani? Ya Karsu çocukların okul parasını yatırabilmek için perişan oldu kız.
Akbağ, Özge Özpirinççi, Necip Memili ve Uğur Yücel gibi başarılı isimlerle birlikte oynadığı Sandık Kokusu'ndaki performansıyla milyonların gönlünde yine taht kurdu.
Gelin bu kafeyi çalıştırın.
Nasıl yani?
Atilla yok. İşte Ömer burada. Geçin başına. Siz öyle tuttuğunu koparan, ne yaptığını bilen bir kadınsınız.
Yani yaparım yapmasına ondan eminim tabii de.
O zaman geçin başına, burası sizin.
Demet Akbağ'la Anılara Yolculuk. Cüneyt Arkın'a özenip Malkoçoğlu kostümü giydiği günleri anlatmıştı Demet Akbağ.
Hepsinin taklidine de.
Tabii hepsinin, yani gömleğime kadar var. Malkoçoğlu gömleğim bile var. Evde annemin beyaz gömleği.
Bunlar ha,
Geliyorum, elime onu alıyorum. Küçük erkek kardeşimin kılıcını alıyorum. Malkoçoğlu oluyorum. Sarı eşarbı takıyorum, Filiz Akın oluyorum. Siyah eşarbı takıyorum, Türkan Şoray oluyorum. Hep böyle.
harikaymış valla.
Tabii evin içinde ben onlarla, o sinema dünyası, çocuk oyunları o zamanlar ne varsa şimdiki kadar çok yoktu. Onlara bile yetişirdik biz. Götürürlerdi bizi.
Sadri Alışık'ı izlerken ağladığı günlerden bir anısı da vardı.
Ya hatta hiç unutmuyorum. Bir Luna Park ama Gazino Luna Park çarşamba günü kadınlar matinesine götürdü beni babaannem. Küçücüğü Sadri Alışık'ı seyrettim sahnede.
Hmm.
Onun o zaman bir şovu vardı. O gazino programı içinde. Sahnede böyle yıkık dökük bir ev, pijamalarıyla sahneye çıkar. Böyle bir avare, Müjgan'a aşık bir adamı oynar. Müjgan, Müjgan diye ah o ağlar ben ağlarım, o ağlar ben ağlarım. <laughs> İşte benim o tohumlar o zamanlar ekildi içime.
Demet Akbağ, Ömür Sabuncuoğlu'na taklidini yaptığı pek çok ünlü isimle tanışma fırsatı bulduğunu da açıklamıştı.
Peki o isimlerle ileride tanıştınız.
Hepsiyle. Ya çok acayipti.
Nasıldı?
Emel Sayın, Ajda Pekkan, Sezen Aksu, <laughs> hepsiyle. Yani çok garipti gerçekten. O sürece, o döneme geri döndüğümde onlar benim gerçekten şahane, şahane idollerimdi. Ve her biriyle tanıştım. O çok, çok güzel bir şey tabii.
Üretmek Demet Akbağ'ın fıtratında var. Ünlü sanatçı her zaman yeniliklerle karşımızda olmaya, bizi kendine hayran bırakmaya devam edecek. Biz de onun her yeni işini yeni bir heyecanla bekliyor olacağız.